Evet çocuklar, ilk yardımın amacını, bir ilk yardımcının sorumluluklarını öğrendik. Yazdınız değil mi tahtadaki notları? Yazamadık hocam, sildiniz hemen. Eksiklerinizi arkadaşlarınızdan tamamlarsınız. Vallahi inci gibi yazmışsın Leyla. Dersten sonra fotokopi alabilir miyim senden? Olur. Sağ ol. Havalanma hemen. Alt tarafı defterini verecek kız. Ne var ki onda? Konuşmayalım kendi aramızda. Şimdi ilk yardımın ikinci aşaması olan solunumun sağlanması aşamasına geçiyoruz. Soluk yolunu açtık. Hastayı sert bir zemine yerleştirdik. Ağız içindeki yabancı maddeler çıkarıldı. Çene yukarı kaldırılarak baş hafif aşağı indirildi. Ağza ağza suni solunum için hastanın burnu kapatıldı. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok hocam çok kolaymış. Suni terimiz işte. Gösteriliyor bütün filmlerde. Güzel. Şimdi eşleşerek suni teneffüs pozisyonu çalışalım. Önce iki çift alalım. Delirem, ben, ben ben, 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 ben ben. Metin, ben, ben. Tekin, subway, Hep, Leyla, Kemalettin. Sizler yanıma. Metin sen Kemalettin'le çalış. Tekin sen de Leyla'yla. Tamam hocam. Leyla Kemalettin mi? Hadi abici bekletme Kemalettin'i. Önce sen yat hadi. Yatayım Leyla'cığım patron sensin. Yatayım mı? Yatıp yat. Baş pozisyonu çok önemli çocuklar. Burun tıkalı. Evet. Evet. Böyle mi hocam? Evet. Çok güzel. Hocam. Kemalettin'in gözlüklerini çıkarabilir miyim? Hocam gözüm çıkarsa göremem ki. Kalsın gözlükler. Böyle de suni teneffüs yapılabilir. Hastanın ciğerini dolduracak kadar hava verilecek. Tamam. Temasa gerek yok. Duruşu anlamanız yeterli. Nasıl temasa gerek yok ya? Gelmişiz buraya kadar. Leyla. Efendim. Hadi sen başla. sanki ya. Daha ne yapacaksın lan sapık? Abi hayat öpücüğü verdim, bir şey yapmadın Dokunmadan ilk yardım mı olurmuş? <laughs> Metin, görüşürüz bir dahaki derse. Ne görüşeceğim lan senle? Kızım, <laughs> ne no, oldu? Neyin var? Tekin beni öptü. Oha, şuraya bak lan. Leyla'nın babası. Fena bakıyor lan bu adam. Kaç abicim, kaç. Kaç, kaç! Leyla'nın babası galiba lan. Elif'e bak yememiş içmemiş evin numarasını bulmuş ya. Tamam, tamam, tamam. Yan basın oğlum. Bu sefer fena battın. Hüsnü Benim bir kızım var. O yüzden hiç merak etmeyin. Gereken cezayı vereceğim. İçiniz rahat olsun. Teşekkür ederim anlayışınıza. İyi akşamlar sağ olun. Hüsnü. Aa baba ya. Konuşma lan. Cevap verme bana. işine Bizimkilerin bir arkadaşının babası aradı. Ee? İlk yardım kursunda kızını öpmüş. Ee? Aa! Ay çok geliştirdi kendini. Ağır sapık oldu bu anne ya. Dev sapık oldu. Baba öpme değil ya. İlk yardım tekniği o. abi ya? Alakası yok baba ya. Ben de Kemalettin'le mesela. Ne? Aramızda hiçbir şey yaşanmadı yani. Ay ne yaşanacaktı oğlum? Ne biçim konuşuyorsun sen? Pıh! Suni terörist çalışıyorduk baba. Hayır tepici diye bir şey var hiç duymadın mı ya? Duydum oğlum duydum. Duydum. Peki sen duvarı öpmek diye bir şey Aa. duydun mu he? Baba yapma ne olur baba mu? yapma. Ay Yap ya. Allah aşkına Aa. yapma işte o kadar da değil Aa. yani. Yusuf. Göstereceğim lan sana göstereceğim göstereceğim. Aa. Sen de bir de abi olacaksın lan sözde. İlgilensene kardeşinle erkekler dövüşeceğine. İlgilensene. Ne yapıyorsun baba ya? Yürü.